Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Growtopia'dayız. Growtopia'da on iki T L'yi nasıl profit ederiz sizlere onu göstereceğim. Ee, şimdi Growtopia T R forma geliyorsunuz Discord adresine. Bu arada burayı göstermeden önce burada çekiliş var. yüz D L dağıtacaklar. dört kişiye yirmi beşer D L dağıtacaklar. Bir de Pepe Kaptan YouTube kanalında e, son videosundaydı galiba, elli D L çekiliş var. Şimdi profit paylaşımı geliyoruz arkadaşlar. Burada Cloud Seed'i e, iki tanesini, hani iki tane Cloud Seed'i bir V L'den alarak seksen beş mi seksen mi ne geliyor zaten bu. iki yüz tanesini eğer seksen beşten de bulursanız alabilirsiniz seksen beş V L'den. Rabbit Duck Seed. Bunu dört birden, yani dört tanesini bir V L'den alabilirsiniz. Eğer direkt iki yüz tanesini elli V L'den bulursanız alabilirsiniz. Şimdi bunları e, uğraşmamak için, hani herhalde uğraşmamak için ben de biliyorum. D C S ekipman, şey ekipman olarak D C S ve fuel alacağız. Ben aldım onları. Bende tam on iki D L vardı. altı D L üç V L kaldı. Bir de ben yanlış şeyler aldığım için bende birazcık daha az oldu. Arkadaşlar Harvest bu bir tane bundan alıyoruz. Bir tane bundan alıyoruz. Bundan, bundan ve bundan alıyoruz. Fuel pack falan filan işte bunlardan alıyoruz. Şimdi bir saniye şunu şöyle yapalım. Heh. Şimdi hemen bomboş bir dünyaya geçelim. Çıkar mısın artık? Random bir dünyaya geç. Girecek artık bugün. Heh. Şimdi buraya bir tane V L atıyoruz. Yani burası bomboş olsun diye. O olsun diye. Türkçem muazzam ya. Biz geçebiliyoruz değil mi? Tamam. Şimdi buraya minik bir farm yapacağız. Ki uğraşmayalım diye çok. Şöyle. Heh. V L'ye para vermeye gerek yok hocam şimdi, değil mi? Lan dur. Heh. Şöyle yapalım. Şşş. Geçer misin? Geçer misin? Şöyle. Aa, hayır. Dur ya, şurayı da kırmamız lazım zaten de. Ben de wooden platform yok, o yüzden zor olacak galiba. Dur. Respawn çekelim hemen. <clears throat> Arkadaşlar bu malzemeyi ben size onu söylemeyi unuttum ya. Bu malzemeleri ben buradan aldım. Bu Sell Seed var burada. Bu Discord adresinde. Ben koyarım bunu da.
Şimdi buradan o e, seedleri buluyorsunuz. O seedleri bulduktan sonra bu kanala geliyorsunuz. Buy Sell Farm e, Tools. Oraya geliyorsunuz. Burada da D C S ile Harvest arıyorsunuz. Bununla bunu arıyorsunuz. üç yüz üç yüz on arası bulursanız sizin için iyi olur. üç yüz on beş ya da ben üç yüz on beş aldım çünkü. Kalan D L'niz altı civarı bir şey olacak. Çünkü ben yanlış şeyler de aldığım için birazcık. Yanlış şeyler dediğim hani unutup video çekeceğimi unutup kendime set aldım. Bir de ben bu fuel e, yüz seksen dört tane aldım. Tam iki yüz olsun diye gittim. Bir tane daha iki yüz aldım. O yüzden öyle oldu birazcık. Da biz böyle yapıyoruz da olur mu? Hocam bu platform yakmış. Hayır. Olamaz. Hayır. Bunu mu harcasak ya? Yapacak bir şey yok. Bunu harca... Tıklar mısın? Ne oluyor? Tıklar mısın lütfen bir saniye. Heh. Şöyle hocam. Şöyle. Şöyle. Ama chat'i açma bak bizlere. Chat'i açma. Ama chat'i açma. Lan ya. Heh. Şöyle şöyle. Sizde niye böyle yamuk durdu lan? Neyse. Sizde wooden platform varsa onu koysanız daha iyi olur. Ben elimde bu olduğu için yaptım mecburen. Şimdi şurayı da kırınca oluyor mu? Çok büyük bir yer yapmaya gerek yok. Yani iki yüz tane ekebileceğiniz bir yer yapsanız yeterli. Hatta biz direkt şu yukarıyı yapalım. Eğer olmazsa buraya geçelim. Yukarı dediğim hemen şöyle şöyle. Arkadaşlar şimdi şunu ekiyorsunuz, tamam mı? Bunu ekebilirsek eğer, ben çok yavaş ekebiliyorum. Bunlar on iki saatte büyüyor. Bunu atınca yirmi dört mü oluyor? iki gün oluyormuş maalesef. Ee, arkadaşlar şimdi bunu ekiyoruz. Bak ektik. Ama şurada bir tane kaldı. Bu şekilde yüz yirmi şey yüz yirmi diyorum ben. yüz yetmiş bir tane daha ekeceğiz. Ben burada videoyu hızlandırayım en iyisi. Sizin de canınız sıkılmasın. O esnada malzemeleri falan alırsın. Evet arkadaşlar, şimdi bu e, clothes'ların hepsini ektik bu üst kısma. Şurayı ekebilirsek şöyle daha iyi olacak. Tamamdır. Şimdi şurada bir tane olmadı. Burada dikkatli bakmanız lazım. Çünkü çok küçük, verdiğiniz malzeme de boşa gitmesin. Pahalı yani, o yüzden. Bir de tam on iki D L varsa daha büyük zarara giriyorsun.
Ben bu arada piyasasını bilmiyorum bunun. Ee, Pepe Kaptan abi sağ olsun söyledi bana bunu. D C'lerinde vardı. Ben de gördüm, yapayım dedim bir. Biz burayı ektik. Ben Allah şifa versin bana, ben niye hala ekmeye çalışıyorum be? Neyse. Şimdi yüz beşe yüz beş kaldı. Bu yukarısı doksan beş alıyor galiba. Çok anlayamadım hocam. Şimdi doksan beş alıyorsa bizim bu yeri tam yapmamız lazım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bu bölgeyi kırdık. Şu arkaları kırmayacağım. Biraz kötü duruyor ama olsun. Kırmaya hiç gerek yok. Şimdi şu başa gidelim. Ekilirse bizim için sıkıntı yok. Şimdi şöyle kek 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 kek. Hocam şurada ha. Ekelim hemen. Yani bu malzemeleri almak bayağı uzun sürecek. Çünkü ben dünden beri bayağı uğraşıyorum bu malzemeleri almak için. Şöyle. Adamlar yazıyorlar iki dakikaya hemen stok bitiyor da biz şurayı kapatamıyoruz mu? Bu niye böyle ya? Orada çok küçük ya. yedi tane kaldı ya. Hayır. Tamamdır. Şimdi biz bunları ekiyoruz. Yalnız inşallah zarar etmeyiz diye umut ediyorum. Ben ilk defa deniyorum çünkü. Kâr edersek devam ettiririz. Sıkıntı yok. Şöyle. Heh. Onu öyle. Koyar. Şöyle nereye lan? Bunu niye koymuyor? Şöyle koy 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 koy. Koy artık. Koy, şuraya da koyacağım mı? Heh. Tamamdır. Burayı da ektik. Şimdi yediye yedi kaldı. dört. Burayı sayılı yapalım. dört, beş, altı, yedi. Eğer iki yüze iki yüz alırsanız tam böyle olur yani galiba. Aynen. Tam böyle oluyor da. Tam böyle yapınca oluyor da. Bir saniye, bir süre ektik mi? Heh, tamam. Aynen de bu şekilde yaparsanız böyle tam hepsi ekiliyor. Şimdi oha iki gün altı saat niye? Ee, arkadaşlar bu bizim taktik bu kadardı. iki gün altı saat sonra ikinci bölümü çekeceğim. İnşallah zarar etmeyiz diye umut ediyorum. Allah'a emanet, görüşmek üzere, hoşçakalın.